Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi kardeşim? Yarın senin makineye çöküyorum, haberin olsun. Ya da Colab'da karşı bir serverları eh, Colab, Colab'ı deneyeceğim. Önce sizi Colab'ı deneyeceğim. Olmazsa senin bilgisayarda çalıştıracağız makineyi. Ee, reinforcement learning hata yaparak öğreniyor yılan. Ama sorun şu işte, ben algılayıcı reseptörlerini bir arttırdım. Normalde on bir olması gerekiyor. Ben yirmi dört yaptım. Bu yüzden de nöron sayısını da arttırdım. Ama öğrenme süresi niyeyse çok uzun sürüyor. Nedenini bilmiyorum. Hala mükemmel değil. Bu yüzden yani yapmış sayılmam yani. Bilmiyorum. Çünkü çok uzun sürüyor öğrenmesi. Bilmiyorum, bakacağız. Yarın görüşürüz.